Merhabalar efendim. Yatsıyı kılmadan yatma. Ali Alaaddin Ali Fenari Hazretleri Bursa evliyalarından talebesinden biri yatsı namazını kılmadan yatmayı adet edinir. Sonra kalkıp kılarım der. Fakat kalkamaz, kazaya kalır namazları. Bir gün bu zat görür genci. Evladım, yatsıyı kılmadan sakın yatma. Namazı kazaya bırakmak çok büyük günahtır buyurur. Genç eğer boynunu, peki hocam bir daha kılmadan yatmayacağım der. Ama o gece yine kılmadan yatar. Ancak korkuyla uyanır birazdan. Zira hocasını görür rüyada, mübarek ikaz eder. Hani söz vermiştim, ne oldu? Lakin tekrar uyuyakalır. Az sonra korkuyla yine uyanır. Büyük veli kızgındır bu sefer. Haydi kalk, kıl namazını. Uyanır. Kalkmak isterken yine uyuyakalır. Üçüncü daha sert bir ikaz alır. Haydi oğlum, kalk yatsıyı kıl da yat. Ve tekrar etti nasihatını. Namazı kazaya bırakmak çok büyük günahtır. Fırlar yataktan ve kılar namazını. Ertesi gün gider hocasının huzuruna. Büyük veli onu görünce sorar. Niçin sözünde durmazsın? Genç büker boynunu, bir daha olmayacak hocam der. Sarılır ellerine, o günden sonra yatsıyı kılmadan yatmaz. Şu nasihati de unutmaz hayat boyunca. Namazı kazaya bırakmak çok büyük günahtır. Bir sevdiği sorar bu zata. Hocam, çocuklarımıza en önce ne öğretelim? Namaz kılmasını öğretin buyurur. Dünya ve ahirette saadete kavuşmak doğru namaz kılmaya bağlıdır. Hocam, namaz bu kadar mühim mi derler? Elbette namazsız Müslümanlık olmaz. Müslüman demek namaz demektir buyurur. Fi emanillah efendim.